Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle beraber söz verdiğim gibi Yunus abimin hesabında part iki olan videoyu yapıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Sona kadar izlediğiniz takdirde beğenirseniz like atabilir. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açtıktan sonra bu videoya yorumlarınızı atabilirsiniz. Hepsini okuyup kalp attığımı bilmenizi isterim arkadaşlar. Bu arada bu videoda neler yapacağız? Tabii ki de dün söylemiştik zaten. Kız karakterdeki setleri göstereceğiz. Ondan sonra da kasadaki kutuları açacağız arkadaşlar. Bayağı bir kutumuz var bu arada. Zaten dünkü videoda görmüşsünüz. Part birde kırk dakikalık bir videoydu arkadaşlar. Kesinlikle izlemediyseniz Part biri izleyip ondan sonra bu videoyu izleyin. Efsane bir video olacağını şimdiden söylemiş olalım. Ve arkanıza yaslanın, çayı çorbayı alıp bu videoyu izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kız karakterimize şöyle bir gelelim. Öncelikle buradan bir kız karakterimizi aldık ki set bayağı güzel bu arada. Önce arkadaşlar setleri bir göstereceğiz. Ondan sonra zaten döneriz direkt. Saçtan başlayalım. Şöyle saç desenlerimiz var. Sarı saç. Bu şeyden geliyor bu arada. Hani direkt çift şey oluyorsunuz ya arkadaşlar. Neydi lan onun adı, unuttum. Partner, partner. Dinamik ikili var arkadaşlar. Yani Yunus abi de şu an yok ama almış bunu, güzel. Güzel bir set olduğunu düşünüyorum bunun bu arada. Partnerlikten gelen bir set. Şöyle bunu zaten şimdi görmüştük. Şu e, direkt erkekte de vardı bu. Hatırlarsanız bu erkek ve kızı olan bir set. Burada direkt böyle bir setimiz var. Güzel bir settir bu arada. Mağazada olan bir settir ve pahalıdır. Pahalı olduğunu da söylemiş olalım. Değerli bir set olduğunu kesin söyleyebiliriz. Yine şurada değerli bir kız setimiz var. Kıpkırmızı. Oo, ben bunu seviyorum abi. Arkadaşlar bu otomat, elmas otomatı. Ben bunu vallahi seviyorum. Bence güzel set. Alevli malevli setlere bayılırım genelde. Şu siyah saçlı set mesela çok severim. Yine eski elit peslerden severim abi. Bu zaten şeyde şans çarkında vardı yeni gelen. Bu da yeni gelen set arkadaşlar. İkisi de aynı çarktaydı. Hani ben almıştım hatırlarsanız. Şu bu ya pes güzel. Bunu da fulllemiş. Bu zaten herkese verilen, pazarda dağıtılan şu bu pes arkadaşlar. Bunlar gene verilen setler. Bu da aynı gene bu pes. Aha. Mesela güzel bir settir arkadaşlar. Güzel bir settir. Nereden geldiğini unuttum şimdi ama güzel yani. Bu şans çarkı güzel. Bunlar falan zaten. Aha. Atölyeyi almış arkadaşlar direkt. Aa, bu güzel oldu bak. Atölyeyi de Yunus abimin almış olduğunu gördük böylece. Atölyenin kız halini almış. Belki de erkek hali vardı da ben dünkü videoda görmemişimdir. Bilmiyorum tam detayları şimdi ama böyle bir kız setimiz de var. Bu da gene Atölyeden, aynen büyük ihtimalle atölyeden gelen bir set. Burada yine şöyle saçlarımız var. Bunların çoğu Booyah Pass bu arada. Onu söyleyebiliriz. Şurada gene eski setler. Bu ne lan? Ha tamam tamam tamam. Şunun aynen eski Elite Pass. Aha da eski Elite Pass arkadaşlar. Eski Elite Pass'lerden bir tanesi ki şurada da bir tane. Bunlar bende de var zaten. Abi, uhu. Kızıl Samuray bu bayağı eski arkadaşlar bu arada. Kaç olduğunu unuttum ama bu harbiden bayağı eski. Güzel. Bu seti de görmemiz çok güzel oldu diye düşünüyorum. Yine şurada değerli saçlarımız var. Değerlisi. Bak şu garip antin kuntin saçlar var ya, hesaptaki çok garip bir olay. Onu diyebilirim. Şöyle bir setimiz var. Altın sargılı. Antin kuntin buza... Bu ne lan? Ha tamam tamam tamam. Şeyden geliyor. Dereceden geliyor. B R derece. Şöyle bir saçımız var. Tamam, bu otomatta şu anda bu arada, onu da diyebiliriz. Şu meleğin aynen. Bu melek komple var. Melek komple arkadaşlar, bakın kız hali full. Full var diyebiliriz. Şu setin olması güzel olmuş. Atölye setlerinden bir tanesi. Bu boş bir set bu arada ama bu bir ara şans çarkında vardı. Garip bir set. Yine şöyle bir, neydi bu? Şeydi bu herhalde. Aynen hatırlıyorum bunu arkadaşlar. Sihirli küp, sihirli küp. Kesinlikle sihirli küp. Abi pandanın pantolonu yok mu? Pandanın şu alttaki pantolonu daha efsane ya. O nasıl olmaz abi? Onun olmaması kötü oldu. Üzüldüm. Şöyle bir e, şapkalı bir setimizin de şapkası var. Bura böyle arkadaşlar. Gözlüklere bakalım. Gene şöyle yedi artı üç. Bunları zaten görmüştük. Oho. Evet, bunun kız hali arkadaşlar. Müthiş abi. Şu tarz setlere bayılıyorum. Bu zaten aynen direkt eski Elite Pass'lerden gene. Bunu göstermiştik. Yine şöyle bir setimiz de var. Abi şu kuyrukları falan çok iyi bunların ya. Arkadaşlar bu üçü zaten direkt eski Elite Pass'ler, hatırlarsınız. Ön, dünkü videoda da göstermişim erkek tarafında. Bunlara ben bayılıyorum. O üçü bana göre efsane. Yine şu efsane atölye setlerinden bakın. Kaç artı kaç? Bu büyük ihtimal yedi artı üçtü bu arada. Büyük ihtimal bu yedi artı üç olan bayağı bir güzel olduğunu söyleyebilirim. Bayağı bir güzel. Yine şöyle bir setimiz var. Bu boş bir set lan. Bunu, bunu geç. Bu ne abi? Aha, bu full var arkadaşlar. Güzel. Bunun hepsini alması güzel olmuş. Kartonlar var gene. Şöyle karton setimiz. Vendetta maskesi. Ondan sonracığıma köpekler, şu maskeler, bilmem neler. üç yüz otuz tane maske var zaten. Aha. Aa, bu setin nasıl yok hepsi ya? Garip. Gene şu set bu arada eski bir set arkadaşlar. Bu harbiden eski bir settir. Bence değerli bir set olduğunu düşünüyorum. Evet, gözlükler böyleydi. seksen iki tane yüz boyası zaten göstermiştik. Kız tarafı çok göstermeye gerek yok burayı. Setlere tekrar bir gidelim. Gene arkadaşlar şu değerli setler var. Buraları şöyle geç abi.
Bunları zaten aynen az önce göstermiştik. Şunu bir kuşan ya. Bu, bu, bu bayağı güzel abi. Bunu bir kuşanalım. Bu bayağı bir güzel. Şöyle aha bu setlerin gene zaten erkek tarafını görmüştük. Oo, bu da var arkadaşlar. Değerli setlerden bir tanesi. Bu da var. Hesapta diyebiliriz. Aa gene şurada bunu da görmüş olduk. beş artı iki miydi neydi mavisi, öyle bir şeydi. Bu sette var arkadaşlar. yedi artı üçü de var. Bu hali de var. Yine şöyle bir setimizi gösterdik az önce. Bir tane set vardı da sanki bulamadım ya. Bunu, bunu gördük. Şunları gördük. Eski şeyler var mı abi? Aha. Bu arkadaşlar seviye ödülü olarak gelmişti. yetmiş seviye geçince bunu alıyorsunuz bedava. Yunus abi'de de var bu. Yine şu üstümüz var. Bunun set hali de var. Güzel set hali de var. Evet, buralar böyle arkadaşlar. Formalarımız, değerli formalar. Kesinlikle. Kız tarafında da bayağı güzel setler var ya. Kız tarafında da bayağı güzel setler var. Gene formalar şöyle full artı full bir şekilde var diyebiliriz arkadaşlar. Burası böyle. Pantolonlarda gene başlıcaları görüyoruz burada. Elit pesler, değerli olanlar falan filan. Çoğu bu şekilde arkadaşlar. Evet, bu zaten aynen, bu da Elite Pass. Onun dışında diğer setler böyle. Güzel ya. beş yüz elli altı tane pantolon. Toplamda sekiz yüze yakında üst. Kız tarafı da bayağı bir güzelmiş arkadaşlar. Kız tarafı da cidden bayağı bir güzel. Göz alıcı olanların hepsini gösterdik zaten. Güzel hesap. Tabii ki de erkek tarafı daha dolu. Erkek tarafı kesinlikle daha dolu ama kız tarafına da kötü diyemeyiz. Şunlara baksanıza. Şu üçü zaten ilk pesler çok iyi. Evet arkadaşlar, şimdi kutularımıza gidelim. Gerçekten çok fazla kutu var. Yunus abi bana dedi ki arkadaşlar kutuların hepsini aç. Ben kutuları senin için biriktirdim dedi. Hatırlarsanız e, o önceki hesabını bu arada beş ay önce yapmışım videoları arkadaşlar. üç partlık bir seri. beş ay önce yapmışım önceki hesabımdaki videoları. Yunus abi diyor bana bu kutuları senin için biriktiriyordum ben önceki videoda da. Önceki hesapta da. Şimdi de senin için biriktirdim diyor. Yani adam hep benim için biriktiriyor video çekeyim diye. Gerçekten efsane bir adam. <laughs> Biz de madem ki arkadaşlar biriktirmiş açalım dedik. E, bayağı bir kutu var ya. Önceki hesapta harbiden yani binden fazla kutu vardı. Burada şu an kaç kutu var abi? Yakın gene yani. Binden fazla değildir gerçi de. O diğeri çünkü daha beterdi. Burada da bayağı var. Vallahi burada da bayağı var arkadaşlar. Ama bu videoda hepsini açacağız mecbur. Yapacak bir şey yok. Başlayalım abi. Çok uzatmayalım. Yoksa video gidecek. Uçacak. Abi şu Booyah Pass'leri bir kere aç. Sezon altı lüks aç abi. Sezon beş lüksleri açalım. elli üç parça güzel. Sezon dörtten dört parça geldi. Tamam. Şu set belki gelir derken beş günlük.
Aha, ortak seçim sandı arkadaşlar. E bunların hepsi var mı abi? Şu şey yok. Bir tane vardı ya. Abi o burada yok ya. Küçük bir tane pembe topidik vardı. Olsaydı alırdık ama yok. O yüzden salla geç. Mecbur. Şunları açalım. Hiper kitap var. Galaxy iyidir ya. Galaxy iyidir. altı tane Evo kutusundan direkt şuna dönüştür. Thompson gerek yok. Aha arkadaşlar almış, vallahi almış. Hemen buradan Pug'u alıyoruz. Aynen, böylece Yunus abime bunu da almış olduk. Güzel. Bir tek o eksikti zaten, onu da aldık. Şu an sadece bir tane pembe tobidik eksik. Aha. Onu da alır illaki derken yaz tatilcisi şapka çıkardık. Bir de ayakkabısını çıkardık arkadaşlar. Evet, Yunus abime hayırlı olsun diyorum buradan. Güzel oldu abi. Şapka çıkardık, terlik çıkardık. Sonuçta yoktu yani, anladın mı? Onları da almış olduk. Abi şu Thompson sınırsız gelseydi. Hadi X M, X M sekiz belki. Gelmedi arkadaşlar. Maalesef gelmedi. sekiz tane A V M zaten varmış. Hadi sihirli kübe tek atmamız yok mu? üç tane silah fişi falan geldi. üç günlük saç, kız saçı. Vallahi geldi, dur. Gözlüğünü aldık. Bir tane daha mı geldi? Oha. Hadi be arkadaşlar, aldıklarımıza bakın lan. İki kutudan sadece. <laughs> İki kutu lan. Nasıl sınırsız çıktı abi? Çok garip, harbiden çok garip. Bir şey diyeyim mi? Şanslıyız bu arada. Vallahi şanslıyız. Hadi be. Gene gözlük. Arkadaşlar gözlüğe sınırsız. Vallahi bir şey diyeyim mi? Tek atıyoruz ha. Şanslı, gerçekten şanslı ha bu. Abi bundan kaç tane var? Dört tane var arkadaşlar. Şimdi dur abi. Bir dakika. Şimdi iki tanesini bir alalım. Tamam mı? Hangisini maxlayalım? Dördü zaten max. Bunların hepsi bende max var. Yunus abi sadece M P kırk ve Scar. Abi M P kırkı maxla ya. M P kırk arkadaşlar niye diyorum? Çünkü Scar artık, şu Scar var ya, o kadar rezalet, çok eskide kaldı ama en azından şu belki kullanılır. Kullanılır abi. O yüzden herhalde iki tane de fullüyoruz. Tamam, sinsi palyaçoyu fulle. Hop, bunu maxladık. Güzel. Bu da hayırlı olsun Yunus abi. Daha güzel oldu. M P kırk daha, daha iyi çünkü. Scar'ın bir tek Evo'su güzel zaten. Diğer Scar'lar iyi değil bana göre. Sadece Evo'su güzel. <laughs> O yüzden böyle daha iyi oldu. üç günlük altın Deagle'ımız güzel. Onu da almış olduk üç günlük. Ya şunlardan biri sınırsız gelir mi? Yalıçap e, gelmedi. M yirmi dört gelmedi. Hadi be. Abi bir kutu. Bir kutu daha. Arkadaşlar bir kutuda nasıl sınırsız geliyor? Çok saçma değil mi? Vallahi çok saçma ya. Oha. Abi şu an bu hesapta ne yapıyorum ben? Bu var zaten. Arkadaşlar gerçekten inanılmaz. Vallahi bak kendi hesabımda açayım şunları. Gelmez abi. Bir kutuda gelmez. Harbi gelmez. Yunus abi de benim şansım çok iyi bak.
İnanılmaz bir şans var. Ben anlamadım. U M P U M P çıkarıyoruz bak. Kendine gel. Neler oluyor? Anonslu falan bir de yani. Değerli bir silah yani. Değersiz de değil. Şu Thompson'ı bir sınırsız yapamadık ya harbi. Arkadaşlar çok garip şeyler oluyor. Bence güzel bir kutu açılımı oldu diyebilirim. Şimdiden yani. Hadi lan şu Kar doksan sekiz var zaten. Var var. Mag yedi. Ah be. Yakındı. Hadi vektörü de tek atman yok mu? Yok. Şans her zaman tutmaz. Bunlar var zaten bizde. X M sekiz üç günlük verdi. Hadi be bak elmas kutusu var ya çok sıkıntı ha, gelebilir. Buradan güzel elmas fişlerimizi aldık. Şuradan şu ortak deseni. Pardon ortak değil. Şans çekirdeği tamam. dört tane gerçeklik sandığımızı açtık. seksen yedi tane mi geldi? Oha. Aç abi güzel. Onlara da bakarız kaç tane olmuş. üç günlük şöyle bir saçımız var. Tamam kız saçı güzel fena değil. Hani daha demin full geliyordu ya. Hadi bakayım sınırsız. Gelmedi. No, daha demin geliyordu vallahi anlamadım ama. Yoldaş yemeği aldık sekiz tane. Hadi buradan. Evet kutular demek e, kıyafetler başta demek ki iyiydi de şu an çok iyi değil. Atölye fişi falan geldi güzel. on bir tane A K kutumuz var. Neden olmasın abi derken zaten varmış. <laughs> Bu da bizde var. Bu da var. Ha V S S yok. Gelmedi gelmedi. Bu da bizde var. Varmış. Tamam. X M sekiz var şey yok. M yetmiş dokuzda Spas derken yok arkadaşlar çıkmadı. Ulan şu kadar kutu da nasıl çıkmaz? Bak bu çıkabilir. Niye çıkmasın? <laughs> yirmi dört saatliklere bak. Bir tane yedi günlük. Olsun. Fena değildi. En azından denedik. U M P yokmuş. Bak bu U M P olsa bayağı iyi olur da olsun. Hesap zaten dolu ya. O olmasa da olur. Her şey var sonuçta hesapta yani. Önceki videoyu izleyin arkadaşlar. Her şey var, gördük. Buradan da gelmedi. Evet kutularımız bitti sayılır. Vallahi bu kutular bitiyor ya. Önceki önceki hesap beterdi, o kutuları beterdi abi. üç partta anca bitirdik yani. Bin, binden fazla kutu vardı. Burada bin falan yoktur zaten. Olsaydı bitmezdi bu video. <laughs> Ama olsun. Aha U M P'yi kalıcı yaptık abi. U M P'yi kalıcı yaptık. Bu desenlere şimdi bakacağız zaten. Güzel. Bir U M P daha aldık arkadaşlar. Bir videoda iki U M P aldık. Garip. Enteresan şeyler. Evet sona yaklaşıyoruz. Bu bizde var. Çoğu varmış zaten ya. Çoğu varmış. Baksana abi şunlar full yani. Hadi buradan bir A V M gelmedi. Ama yedi günlük yedi günlük arttırdık. Güzel. Bunlar da var zaten. Full artı full. Ee, şurada bu da varmış. Ulan bu da var.
M altmış yok. Belki gelir. O M altmış, V S S, S K S hepsinden veriyor. Evet arkadaşlar, neden olmasın? Neden elli elmas çıkarmayalım ki? Hazır şurada şansımız yüksekken. Neden olmasın? Aha, üretim diyarı kartı geldi. Hadi be. bin altı yüz elli altınla beraber X P kartları, altın kartları falan ama yakın da harbi. Az kalmıştı yani. Arkadaşlar parçalara bak. Sezon beş parçaları, sezon dört parçaları, sezon altının parça. Bir şey değil mi? Bunlara bir bakalım bu arada. Belki biz setleri alabiliriz şu an. Abi şunları da aç dur unutmadan. Hadi be, fulleniyor mu? Vallahi fulleniyor abi. Bunu da fullledik. Makon'u da fullledik. Dur dur dur, son kaldı. Şansa bak ya arkadaşlar. Makon da full. <laughs> Bunu da fullledik. Evet güzel. Güzel şans. Anca yetti bir de yani. Evet şuradan altmış günlük bir ifade falan. Bunlar ooo. Bunları açmadın mı abicim? Bunları açmadın mı? Arkadaşlar ben bu altın kutularını açarım. Kusura bakmayın yani. Ben durdurayım, açıp geleyim. Evet arkadaşlar, bu kutularımızı da aç. üç yüz yetmiş beş bin altınımız oldu. Hiç üşenmedim bu arada, hepsini açtım. Evet yirmi dört saatlik şöyle kartlarımız var. Bunlar da dört yüz kırk üç gün ve dört yüz on sekiz günlük. Şu yüzde yüzler normalde sınırsız olur bu arada. Ben de sınırsız ama Yunus abinin bu hesabında sınırsız değil, olsun. Olsun, sonuç olarak yirmi dört saatlik. Ya şu ikisi dört yüz elli gün falan. dört yüz on sekiz gün, dört yüz kırk üç gün. Yeterli baba, sıkıntı yok. Bunları zaten açmıştık. Ee, evet arkadaşlar, setlere bakacak olursak farklı bir şey var mı? Erkek tarafına şöyle bir şey geldi. Kız tarafında bakın şunu aldık sınırsız. Şu mayoyu aldık. Bu bayağı güzel oldu bu arada. Bunu almamız güzel oldu bence. Değerli bir şey. Yeni gelen setlerden bir tanesi zaten. Şöyle bir yüz lan yüz boyasını göremiyoruz. <laughs> Dur. Şunu bir kuşan abi. Bak şöyle gözlükler aldık. İki tane sınırsız arkadaşlar. Bak bak bunun altıyla gözlüğünü çıkardık. Bunun da zaten çoğu varmış. Sadece pantolonuyla üstü yok. Ama güzel yani. Şunu bir kuşan abi. Aynen şöyle güzel bir kombin yapabilirsek yapalım. Dur şöyle bir şey yap. Aynen. Ayakkabı ne la böyle? Bunun ayakkabısı mı? Tamam, ayakkabı böyle dursun. Saçlarda da arkadaşlar gene şöyle üç günlük antin kuntin saçlarımız var. Oo, şu güzelmiş lan. Bu da fena değil de bu daha güzel. Bu daha güzel. Evet şöyle bir kombinimizi yaptık. Şimdi arkadaşlar aldığımız silahları göstereceğiz. yirmi dört saatlik, on günlük, iki günlük ve yedi günlük olmak üzere dört tane M dört A bir aldık. üç günlük A K. M on dört yedi gün. dört günlük Scar. Groza yirmi dört saatlik. X M sekiz yirmi altı ve üç günlük iki tane. A doksan dört üç günlük, gene eskilerden değerli bir A doksan dört, kafaya gider. Ama mor tabii ki en iyisi. Yani ondan daha iyi.
S K S'ye baktığımız zaman on dört günlük bir S K S deseni. M altmışta on sekiz günlük ve on günlük olmak üzere ki şu önemli, çok değerli bir M altmıştır. Kıpkırmızı harbiden kafaya gidenlerdendir ama bu da çok iyidir arkadaşlar. Atış hızı iki menzil bir, atış hızı iki isabet bir. Bir şey diyeyim mi? Şu ikisi kapışır bu arada ama ben bunun taraftarıyım. Ben buzul çok severim. M iki yüz kırk dokuz gene burada çok bir şey yokmuş zaten. yedi günlük U M P'ler aldık bu arada bak. yedi günlük sınırsız sınırsız. iki tane sınırsız ki şu harbiden değerli arkadaşlar. Dijital atılgan. Bunu almamız bence bayağı şanslı. Bu bayağı güzel bir şey. Atış hızı iki bakın. Doldurma hızı bir. Şununla aynı gibi düşün. Hasar bir, atış hızı iki ya. Bunun da atış hızı iki, doldurma hızı bak. Şununla şunun arasında bir fark yok. Gerçekten diyorum. Bu, bununla o aynı yani. Bu bayağı değerli. Bu da bayağı değerli. Öyle düşünün. Bunu almamız o yüzden bayağı güzel oldu bence. Değerine değer kattık yani hesabın. on üç günlük, üç günlük, on altı günlük ve on iki günlük dört tane V S S. Bu arada U M P'yi de harbiden bir kutuda aldık yani. Bir kutuda çıkması bayağı büyük şans. Demek şansımız tuttu orada. M P kırk Sinsi Palyaço gene şöyle bir desenimizi aldık. Bu da bence güzel. Değer arttırır abi. Sonuçta M P kırk yani baktığınız zaman ve anonslu bir M P kırk. Bunu almamız da güzel oldu diye düşünüyorum. Arkadaşlar M P kırklar harbiden yargıç ya. P doksanlar zaten yargı kralı. Vektör dört günlük şöyle bir vektör deseni. Makon gene sınırsız aldık. Üçüncü Makon. Güzel, bu zaten sınırsıza yakındı. Fulllemiş olduk. M bin on dörtler çok fazla abi. yirmi dört saatlik aldık şöyle ama şu dördüne bakın arkadaşlar. Yargı yani. <laughs> Şu dördü var ya, müthiş. Spas'ta gene şöyle beş günlük on beş günlük falan desenler aldık. Mag yedide üç günlük ve dokuz günlük iki tane desenimiz var. Olsun yani koleksiyon. yirmi dört saatlik M yirmi dört ve şu iki A V M'yi aldık. Aynen bunları aldık. A V M olarak. Deagle'da üç günlük bir Deagle. Yunus abinin önceki hesabında bu vardı arkadaşlar ama hasar bir isabet iki. Bence bu daha güzel arkadaşlar. Atış hızı iki. Bu kafaya gider abi rahat. Abi dur, fotoğraf fotoğraf çekme, fotoğraf çekme. <laughs> Deagle fotoğrafını çektik arkadaşlar. M bin sekiz yüz yetmiş üçte de yine yirmi dört saatlik şöyle bir desenimiz var. Mini Uzi'de arkadaşlar yedi günlük şöyle de bir desen aldık. Hasar doldurması bir. Diğerlerinde ne varmış? sekiz günlük bir M yetmiş dokuz aldık. Ve evet, burası böylece bitmiş oldu. Galeriye tekrardan bakalım. Toplam beş yüz otuz iki tane desenimizin olduğunu burada görüyoruz arkadaşlar. Sınırsız bayağı silah falan aldık yani. Bence güzel oldu diye düşünüyorum. Son bir şey yapacağım arkadaşlar. Bakın şu anda şöyle bir detay fark ettim. Yunus abinin arkadaşlar An doksan dördüne bakar mısınız? Bu An doksan dört iki seviye şu anda değil mi? iki seviye altmış parça lazım. on sekizi var şu anda zaten.
Yani kırk iki parça lazım arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bakın şu sol üstte bir yer var. Evo yeri. Evo'ya tıkladım. Bakın arkadaşlar burası bazı hesaplarda gelen bir yer, bilmiyorum. Bayağıdır girmeyince geliyor herhalde bu. Yunus abi'de de varmış. Şimdi otuz dokuz elmasa direkt şunu alacağım arkadaşlar. Alabiliyor muyum ama? Aa, ona ben karar vermiyorum. <laughs> Ona ben karar vermiyorum ama dur. Deneyelim abi. Neden olmasın? Az kalmıştı lan. Bir indirim daha geliyor arkadaşlar. Bakalım kaç geliyor. yüzde elli bir. yüzde elli bir indirimle. O gelmiyormuş, tamam. Olsun arkadaşlar. Eğer gelseydi An doksan dört üç seviye yapardık ama Yunus abi ben bunu söylemiş olayım abi. üç seviye yapan doksan dört. Orada elli parça var. Şöyle tekrardan bir gösterelim arkadaşlar, bakın. Burada elli tane An doksan dört parçası var. Bunu alarak Yunus abim üç seviye yapabilir. Buradan da söylemiş olayım Yunus abi An doksan dördü üç seviye yap. Yani değerli sonuçta. An doksan dört Evo üç seviye yap yani. Arkadaşlar şunları da göstermiş olalım. Saç desenlerimiz. Bak bu garip bir şey ya. Bunun gelmesi güzel. Şöyle bir saç şapkayı sınırsız çıkardık. Yoktu bu. dört yüz on sekiz tane saçımız oldu böylece. Yine şurada profiller ve böyle bir bayrak desenimiz de var diyebiliriz. Şöyle bir kombin yapacağım arkadaşlar. Şu sarı göz nerede abi? Oo, bu neyin gözüydü bu? Uy, çok çok güzel, çok güzel. Bunu al abi. Dur dur dur. O set nerede lan? O seti bir göstersene bana. Şunu bir kuşan abi. Ya da arkadaşlar bunun pantolonu da güzeldir ya. Dur. Şunu bir kuşan. Onun pantolonuna git. Yani çok da güzel değil arkadaşlar pantolonu. Bununki de çok güzel değil. Buna sarı melek abi bak. Sarı meleği al. Sarı meleği al. Oo, bu da yakışır ha. Arkadaşlar bu da bu, bu da güzel. Bu da güzel. Kesinlikle güzel. Bence şu benim az önceki üst var ya, çok iyi bak. Bunu aldım. Bunu aldım. Onun saçını koy. Süper. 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 Ayakkabıya da geldim. Şöyle bir ayakkabı. Süper. Müthiş abi, süper. Arkadaşlar evet, şöyle bir kombinimizi yaptık. Bence güzel oldu. Ben beğendim aga. Şimdi vizyonumu sorgulamayın arkadaşlar. Ben güzel olduğunu düşünüyorum açıkçası. <laughs> Evet, bu videomuzun asıl amacı tabii kız karakterlerdi. Böyle de bir kombin yaptık erkek karakteri arkadaşlar. Ee, bence güzel bir kombin. Bu ifade de çok iyi ya. Harbiden bayağı güzel. O zaman kız karakterimizle videomuzu bitirelim. Bu kombinle bitirelim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Bu videomuzda yaklaşık yirmi beş dakikalık bir video oldu.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yunus abime tekrardan hesabını verdiği için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bu hesap hakkında düşüncelerinizi yoruma yazabilirsiniz. Bu arada bence dop dolu bir hesap. Yunus abim bence asla değiştirmemeli bu hesabı. Çünkü kesinlikle mükemmel bir hesap olduğunu düşünüyorum ben. Eski ifadeler, kıyafetler, silahlar olsun. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Evet, o zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve Beroyun'la kalmaya devam edin.